Jujutsu Kaisen'i okurken Kashimo bana her zaman çok ilginç bir karakter olarak gelmişti. Çünkü kendisi rakibi kim olursa olsun karşısında bir tanrı bile olsa savaşmaktan asla çekinmiyor. Ve kendisi kesinlikle aptal bir karakter de değil. Bu tarz karakterler genelde aptal olmasına rağmen neden Kashimo'nun böyle olduğunu hep merak etmiştim ve düşününce aslında nedenini bulabildik. Kashimo'nun yaşadığı çağda bırakın Gojo'yu veya Sukuna'yı, onlara yaklaşabilecek tek bir kişi bile yoktu. Kendi döneminde hiç güçlü birisiyle karşılaşamadı ve hiçbir duyguyu hissedemeden yaşlılıktan öldü. O oldukça güçsüz bir çağda dünyaya geldi ve Kashimo'nun gücüne yakınlaşabilen tek kişi bile yoktu. Gojo gibi kendine hayat dersi veren bir final savaşı yaşayamadı veya Sukuna gibi Jujutsu'nun altın çağında dünyaya gelemedi. Kendisi sadece Kashimo'nun Culling Games için olan planına güvenebildi. Böylece Sukuna ile savaşabilecekti. Ve aslında bu gerçekleşti. Kashimo tam da istediği gibi Sukuna ile karşılaşabilme fırsatı bulabildi. Sukuna'nın onu iki panelde binlerce parçaya doğraması belki onun adına biraz hayal kırıklığı olmuş olabilir ama sonuç olarak Kashimo istediklerini başardı.